İşte minik şekercizademiz burada. Görüyorsunuz değil mi?
O şimdi bizim bebeğimiz mi?
Evet aşkım, bu ikimizin bebeği.
Babacığım, ne yapıyorsun orada?
Sen ne yapıyorsun Fatih? Sanki orada mı? Burada.
Ya ben yerim seni.
Her şey yolunda görünüyor. Bebeğiniz gayet sağlıklı bir gelişim sürecinde.
Çok şükür.
Babasına çekmiş.
Bu arada sormadınız ama bebeğin cinsiyeti de belli.
Yok yok, sakın söylemeyin.
Bilmek istemiyor musunuz?
Biz sürpriz olsun istiyoruz.
Evet, sürpriz olsun.
Eski usul yani.
Hı hı.
Peki siz bilirsiniz. Bu kadar toparlanabilirsiniz Zeynep Hanım.
Tamam.
Peki şimdi doktor hanım, bundan sonra ne olacak?
Yaklaşık 4 ay boyunca sürprizi bekleyeceğiz.
Ha yok, o anlamda demedim. Yani şimdi ne yiyeceğiz, ne içeceğiz, işte beslenme programımız ne olacak? Sonra tabii ki bundan sonra hayatımızda radikal bir değişim olacak değil mi?
Yani bir takım değişiklikler olacak tabii ki ama hayatınızı kökten değiştirmenize gerek yok. Eskiye göre biraz daha dikkatli, biraz daha böyle rahatınıza düşkün yaşamanız yeterli. Mesela daha çok...
Durun, durun, durun.
Ne yapıyorsun hayatım? Fatih ne yapıyorsun?
Kaydediyorum.
Neden, ne gerek var işte, dinliyorum.
Yok hayatım, ben kaydedeyim bunu da şimdi benim hanımın Laz damarı ağırdır da inatçı biraz. Daha sonra bana inanmazsın, söylenirsin falan filan, kanıt olarak dinleteceğim bunları sana.
Peki başlayayım mı?
Tabii buyurun.
Bir kere doktor kontrolü dışında kesinlikle ilaç kullanmamanız gerekiyor Zeynep Hanım.
Asla.
Onun dışında beslenmenize dikkat etmelisiniz. Aşırı yağlı, besin değeri olmayan gıdalardan, çaydan, kahveden ve bunun gibi şeylerden uzak durmalısınız.
Kesinlikle.
Size daha rahat şeyler giymenizi ve bir takım egzersizler yapmanızı önerebilirim.
O iş bende. Spor.
Peki, tütün mamullerinden, alkol gibi maddelerden uzak durmanız gerektiğini söylememe gerek yok herhalde.
Elini kırarım.
Şimdilik bu kadar o zaman.
Bence tamam, yeter artık Fatih'ciğim. Sen şu telefonu kapat, gerek yok yani. Doktor hanımı da yormayalım daha fazla.
Niye ya işte?
Fatih'ciğim tamam. Zaten her şey broşürlerde yazıyor. İnternete bakarız. Ayrıca benim ikinci çocuğum olacak.
İyi tamam, ben zaten kaydedeceğimi kaydettim.
Hayatım sen biraz beni dışarıda bekler misin? Benim doktor hanıma sormam gereken birkaç soru var.
Niye?
Yani böyle kadınsal şeyler.
Tamam. Ben dışarıdayım o zaman.
Doktor hanım çabuk söyleyin. Kız mı erkek mi?
Sürpriz ne olacak?
Yok sürpriz falan ya. O Fatih'e sürpriz olacak. Bana söyleyebilirsiniz. <laughs> Annesiyim ben sonuçta. Kız mı erkek mi?
Peki, bebeğiniz
Evet.
Hayır yani insan kocasından niye utanır ki? Neyse. Hah, ne yaptın hayatım? Sordun mu soracaklarını?
Ben sordum sordum, hallettim her şeyi. Hadi gidebilirsin.
Dur bir vedalaşayım doktorla.
Yok, ben ikimizin yerine de veda...
Hayatım, ilişkilerimi iyi tutmam gerekiyor onunla.
Tamam hadi ne yapıyorsan bir işim var zaten. Ay.
Hayırdır Fatih Bey?
Doktor hanım çabuk söyleyin. Kız mı erkek mi?
Sürpriz ne olacak?
Yok canım ne sürpriz yani? Sürpriz Zeynep olur yani. Sonuçta ben de babasıyım. Kız mı erkek mi?
Ya Zeynep Hanım duyarsa?
Duymaz duymaz.
Peki. Bebeğiniz?
Hayatım şu yastığı da dur şöyle.
Tamam aşkım, gayet rahatım.
Heh. Tamam sen benden her şeyi isteyebilirsin ya. Sen rahat et, huzurlu ol yeter.
Ben seni yanımda istiyorum. İkimiz de seni yanımızda istiyoruz. Ancak o zaman rahat edeceğiz.
Sizin istekleriniz benim için emirdir. Hı? Evet.
Fatih,
Hı.
sence kız mı olacak yoksa erkek mi?
Ne önemi var hayatım? Sağlıklı olsun da.
Tabii yani orası öyle ama hani ne bileyim içinden kesin bir şey geçiyordur.
Yani tabii cinsiyeti çok da önemli değil ama yani böyle benim hislerim çok kuvvetli. Oğlan.
Ay benim de öyle bir geçiyor oğlan.
Tabii tabii oğlan. Neyse ama sürpriz olacak bizim için.
Tabii tabii yani sürpriz olacak da. Önemli olan zaten sağlıklı olsun.
Tabii canım. Annesiyle, babasıyla, abisiyle uzun, mutlu, huzurlu bir hayat olsun bize yeter. Ne oldu, sancı mı geldi? Bir şey mi istedi can?
Yok öyle bir şey değil.
Ne?
Bu sessizlik beni çok ürkütüyor. O adını anmak istemediğim her an çıkıp gelip.
Zeynep, şu adamı aklından çıkar. Gitti o.
Nereye gitti aşkım? Adam bize velayet davası açtı. Öyle kolay kolay gider mi?
Gider. Gitti de bak bana dava açtı, ne oldu? Avcunu yaladı. Yani başarısız olacağını anladı. O yüzden de gitti.
İnşallah dediğin gibidir.
Sen bize odaklan. Ailemize odaklan. Oğullarımıza odaklan.
Oğullarımız mı?
Hissettim ya.
Hı, evet.
Babacığım, oğlum canın ne çekiyor? İstediğini söyle. İstediğini yapacak baba. Söyle bakayım.
Şey, ayak masajı istiyormuş.
Öyle mi istiyormuş?
Hı hı.
O zaman hemen yapalım.
Ay, gıdıklamadan ya.
Tamam canım, tamam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.